Bursa'daki üç kadın otobüs şoföründen biri olan Filiz Çamlı mesleğe nasıl başladığını anlattı. Hayallerinin mesleği olduğunu söyleyen Çamlı, kadınlara imkan verilirse kadınlarımız her şeyi yapar dedi.
Ben Filiz Çamlı. elli yaşından sonra otobüs şoförü oldum. on sene uğraştım. Maalesef olamadım ama şimdi oldum. sekiz aydır çalışıyorum. Önce Uğur Bey'e e, bana bu fırsatı verdiği için, e, Servet Kaptanıma, ondan sonra Ahmet Kaptanıma, Selahattin Kaptanıma özellikle ona çok teşekkür ederim. Bu arabaya imkan sağladığı için Davut Bey'e de ayrıca patronum olarak. Hayallerimi gerçekleştirdim on beş sene sonra.
Büyük araba kullanmayı çok sevdiğini söyleyen Çamlı, otobüslerden aldığı zevki ise şöyle anlatıyor.
Hani o otobüsün tıslaması var ya, o ona bitiyorum bak, tısladı bitti, yağlarım eridi yani. E, hayallerim o. Otobüs, büyük araba, araç kullanmayı çok seviyorum. Ondan ım, zevk alıyorum. Yani hoşuma gidiyor. Hayallerimi de gerçekleştirmiş oldum yani imkan verildikten sonra bütün bayanlar yapabilir tabii ki. Bundan önce bir sürü meslek yaptım. Emlakçılık yaptım. Bir sürü sayılı meslek yaptım ya. Ama hayalim buydu. Bunu da gerçekleştirmiş oldum.
Otobüs şoförü olabilmek için çok çabaladığını fakat imkan verilmediğini söyleyen Çamlı, sonunda hayallerine ulaştığını söyledi.
Yani çok uğraştım, çok çabaladım. Yani imkan vermediler. Ee, Bursa, e, Nilüfer'de, pardon, Yıldırım'da çok uğraştım ama imkan vermediler. Neyse bu yeşil otobüslerin e, sahipleri, işte kaptanları bana çok yardımcı oldu. Bütün kaptanlarıma yardım eden, bütün kaptanlarıma çok teşekkür ederim ayrı ayrı hepsine.
Kadınlara imkan verilmesi gerektiğini söyleyen Çamlı, kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok dedi.
Kadınlara imkan verdikten sonra kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok maalesef. Yani ama imkan verilmiyor. Şey, dar görüşlü insanlarımız, e, ters olanlar var. Hoşgörülü insanlarımız da çok ama. Yani o, o yönden çok mutluyum. Ayrıca herkese teşekkür ederim. Size de bu imkanı bana verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Hiç beklemesinler. İmkanları yaratsınlar, yarattırsınlar. Bence çok mutlu olurlar. Ben çok mutluyum. Onların da mutlu olmasını isterim. Herkesin mutlu olmasını isterim.
Filiz Çamlı, meslek hayatında ve trafikte yaşadığı zorlukları da anlattı.
Her şeyin yaşam zorluğu vardır. Yemek yerken de zorluk çekiyoruz. Ama insanların hoşgörülerine sığınıyoruz. Hoş görüyoruz bazı şeyleri. Bazı şeyler çok güzel oluyor. Güzel tebessümler oluyor. Kötüleri de önemsemiyorum artık. Şey yapıyorum. O anı yaşıyorum ben. Trafikte yol vermemeleri, e, otobüslere özellikle üstlerine gitmeleri. Ben o kadar yol vermeme rağmen e, yol vermiyorlar biliyorsunuz. Bir de sinyal yok.
Çamlı, mesleğe başladıktan sonra kazandığı dostlukları da şöyle anlatıyor.
Mesela arkadaşlıklarımı kurdum. Bir sürü arkadaşlarım var. Ee, bir tane arkadaşım var, o, arka, e, yolcum. Karşıdan karşıya geçemiyor. Yani otobüsle dönüyor, sonra orada ince yerde iniyor. Yani çok farklı. Ee, kızında bile tereddüt ediyormuş. Ama şimdi ben onunla arkadaş oldum. Muhabbet ediyorum. Bir iki tane de dostum var. Güzel şeyler oldu yani. Şu anda aklıma gelmiyor ama çok güzel şeyler.